Bugün ofis istasyon esnafımızı ziyaret ettik. Depremden kaynaklı esnafımızın mağduriyetini dinledik. Vatandaşın çoğu evinde mağdur oldu. Esnaf vatandaşımız hem evinde mağdur oldu hem de işinde mağduriyetler yaşamaktadır. Bununla birlikte elektrik faturalarının yüksek gelmesi ve vatandaşın özellikle bu zor dönemde, bu zor süreçte elektrik faturaları esnafın belini bükmektedir. Acil bir şekilde elektrik faturaları özellikle 3 ay boyunca depremden etkilenen 11 ilimizden elektrik faturalarından muaf tutulmalıdır. Esnafımız ciddi bir şekilde bu depremden olumsuz etkilenmiş ve bu esnafa destek amaçlı kısa, orta ve uzun vadede yetkililer tarafından acil bir şekilde bir destek paketi açıklanmalı. Vatandaşımız bu konuda desteklenmelidir. Vatandaşın mağduriyeti bir an önce giderilmelidir.
Hayırlı işler, kolay gelsin. HÜDA PAR İl Başkanımız depremden dolayı vatandaşlarımızı ziyaret etmektedirler.
Kolay gelsin. Geçmiş olsun. Nasılsınız? Durumlar nasıl?
Buna tam normal değil ama idare ediyor.
Allah yardımcınız olsun.
Çalışmıyoruz.
Hı?
Bak o zaman ben
Evet. Kaç günde peki açık değildiniz?
15 gün daha açık değil.
15 günde açık olmamasına rağmen 5 gün. Evet. Çok doğrudur. Benim de dükkanım var. Aynı şekilde bize çok geldi. Biz bugün sabah bir açıklamada bulunduk bu konuyla ilgili. Tekrardan biz diyoruz ki 3 ay boyunca ücret almasın. Hem elektrik hem su hem doğalgaz.
Zaten bizim biber Maraş'tan geliyor.
Sonuçta sürekli bizden para alıyorlar. Evet.
Torbası 10 kilosu biz 1 milyar 100'e alırken şu an 1 milyar 850. Şu an gelişi 1 milyar 850. Şu an aldık 1,5 lira.
Çok yani.
Daha da bu işi ne esnafı yapacağım?
Evet, şimdi ben nasıl bu zor süreçte bunu nasıl satacağım?
Ben 25'e 3 gün önce sattım, şimdi desem 40 liraya sıcak sandığa Allah'tan kork ya, bu kadar da olur mu?
Öyledir.
Geri dönüşü nasıl edeceğim ben? Değil mi hocam?
Öyledir. Yok, haklısın.